Değerli basın mensupları, bugün ülke çapında emekçilerin direnişleri ve grev gündemini konuşacağız. Geçen hafta ben ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne <clears throat> mensup milletvekilleri, il ve ilçe başkanları, biri Bursa'da, iki tanesi Kocaeli'nde olmak üzere üç direniş ve grev çadırını ziyaret ettik. İlk önce Bursa Gemlik'teki Rodaport iş yerinden söz etmek isterim. Rodaport iş yerinde çalışanlar örgütlendi ve Liman İş Sendikası'nda yetki alındı Çalışma Bakanlığı'ndan. Fakat bakanlıktan yetki alınmış olmasına rağmen işveren sendikayla toplu iş görüşmelerine oturmayı reddetti ve işçileri çıkarmaya başladı. Bunun üzerinde Rodaport işçileri şimdi direnişteler ve dün itibariyle maalesef işten çıkarılan işçi sayısı da otuz altıya ulaştı. Bu arada Rodaport iş yerindeki emekçiler yalnızca ücretlerinin artırılması, özlük haklarının geliştirilmesi için değil, aynı zamanda bu iş yerinde kendilerini çok sıkıntıya sokan çalışan sağlığı ve güvenliği alanındaki sorunların da giderilmesini istiyorlar. Birkaç tane fotoğraf göstereyim. Bakın, bu iş yerinde limanın hemen yanında çok tozlu yerlerde çok sayıda kablonun olduğu tehlikeli bir çalışma ortamı var. Yine tozlu yükleme sırasında işverenlerin bu toza karşı emekçileri koruyacak herhangi bir önlem almadığı bu fotoğrafta da çok açık görülüyor. Aynı zamanda emekçiler iş yerinde, bakın, ellerini yıkadıkları lavabonun durumu bu. Ve yine bu iş yerinde çalışanların soyunma dolaplarının ne kadar kötü koşullarda olduğunu söylememize zannediyorum gerek yok. İşveren bu iş yerinden çok yüklü bir şekilde kazanç elde ederken orada çalışanların ne sağlığını ne güvenliğini yeterince korumuyor ve çok düşük ücretlerle onları istihdam ederek kazancına kazanç katıyor. Sermayenin sürekli sermaye birikimi ve kar maksimizasyonu için çalışması sırasında emeği bu kadar dışarıda tutması, yok sayması asla kabul edilemez. Dün bu iş yeriyle ilgili Çalışma Bakanlığı'na da bir yazılı soru önergesi vererek bu iş yerinin ne kadar denetlendiğini, bu iş yerinde hangi sorunların ortaya çıktığını, bu iş yerinde bakanlık tarafından yetki verilmiş olmasına rağmen niye işverenin sendikayı yok saydığını sorduk. Bakalım yanıt alabilecek miyiz? Yanıt alabilecek miyiz deyince de dün itibariyle Çalışma Bakanlığı'ndan daha önce vermiş olduğum yazılı soru önergelerine verilmeyen yanıtlara da değinmek isterim.
Aralık ayında Çalışma Bakanı'na Türkiye'de iş sağlığı ve güvenliği alanındaki sorunları içerecek sorular yönelttik. Sayın Bakan sekiz ay sonra yalnızca mevzuattan alıntı yaparak sorularımızın hiçbirisine yanıt vermeyerek bir yanıt göndermiş durumda. Benzer bir şey genel sağlık sigortası ile ilgili sorduğumuz sorularda da var. Buradan söylemek isterim ki Sayın Bakan anayasanın doksan sekizinci maddesinde milletvekillerinin verdiği soru önergelerine on beş gün içinde yanıt verilmesi uygulamasını, düzenlemesini yok sayıyor. Anayasaya aykırı davranıyor. Bu tutumdan vazgeçmeye ve Türkiye'de çalışma alanındaki sorunlara ilişkin sorularımızı yanıtlamaya Sayın Bakan'ı davet ediyorum. Diğer iki ziyaret ettiğimiz alanlardan bir tanesi Kocaeli'de Körfez ilçesinde Gübretaş işçilerinin greviydi. Sizler de biliyorsunuz Gübretaş iş yerindeki iki yüz kırk işçi örgütlenerek greve çıkmak zorunda kaldılar. Neden greve çıktılar? Çünkü işveren çok uzun süredir on dokuz aydır herhangi bir ücretlerine zam yapmıyor ve kendilerine teklif ettiği zam oranı yalnızca yüzde otuz. Bu iki yıllık dönemde Türkiye'deki TÜİK tarafından açıklanan enflasyon oranını bile düşünecek olursanız işverenin bunun ne kadar altında bir teklifle emekçilerin karşısına çıktığını görmemiz mümkün. Bu arada kamuya açık bilgilere baktığımızda örneğin iki bin yirmi beşin ilk altı ayında Gübretaş iki nokta iki milyar T L kazanç elde etmiş. Bu kadar yüksek kazancı olan bir iş yerinin orada çalışanlara herhangi bir zam yapmaması asla kabul edilemez. Üstelik de fabrika greve çıktıktan sonra Tarım Kredi'nin bu süreçte Mehmet Cengiz'e ait Eti Gübre'den on bin ton gübre alması da dikkat çekici. Burası greve girdiği andan itibaren son iki ay içerisinde gübre fiyatlarına yüzde on altının üstünde zam yapıldığını da buradan vurgulamış olalım. Dolayısıyla burada bir grev var. Grev çadırını ziyaret ederek oradaki emekçilerle dayanışmamızı gündeme getirdik. Bir başka ziyaret ettiğimiz alan yine Kocaeli'de, bu sefer Dilovası'nda OMSA direnişi. OMSA şirketi İsveç sermayesine ait bir şirket ve burada Birleşik Metal İş Sendikası tarafından bir toplu sözleşme görüşmesi yürütmeye çalışılırken İsveçli bu sermaye grubu ortalama olarak yedi yüz euroyu bile bulmayan aylık ortalama ücret alan işçilere herhangi bir zam vermeyi e, benimsemedi ve işçiler bunun üzerine direnişe başladılar.
Bakın, İsveç sermayesi benzer bir kuruluşu İsveç'te kuracak olsa ayda ortalama en az iki bin yüz euro civarında bir maaş ödemesi gerekecek. Bunun üçte biri kadar bir ücretle istihdam ettiği emekçileri emek sömürüsüyle karşı karşıya bırakıp buradan yüksek kazanç elde etmeye çalışan İsveç'teki bu sermaye grubunda uyarıyoruz. Emekçilerin yanındayız ve emekçiler haklarını alana kadar bu sürecin içerisinde olacağımızı söylememiz gerekir. Burada yeri gelmişken küresel kapitalizmin her ne pahasına olursa olsun sermayenin daha fazla kazanç elde etmesi için çaba gösteren, bunun yanı sıra işçi sınıfını düşük ücretlere ve işsizliğe mahkum eden yapısını da vurgulamamız gerekir. Bu vurguyu özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının bu süreçte sermayenin yanındaki tutumu yüzünden söylüyorum. Oysa Türkiye'de emekçilerin, işçilerin, emeklilerin, işsizlerin yanında duracak bir iktidara şiddetle ihtiyaç var. Son olarak birkaç gün önce greve başlayan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nda çalışan on bin işçinin durumuna değinmek istiyorum. Biliyorsunuz Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel de dün bu konuya değinmişti. Burada örgütlenen Kopiş Sendikası'nın e, örgütlediği işçiler greve çıkmış durumdalar. Çünkü kamu işvereni maalesef Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bu işçilerin haklarını vermemek üzere direniyor. Buradan şunu söylememiz gerekir. Yalnızca Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na değil, aynı zamanda A K P iktidarına, aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanı'na. Emekçilerin haklarını niye vermek istemiyorsunuz? Bu anlaşılabilir bir durum değil. Oysa toplumda emeğiyle geçinen insanların hiç olmazsa hayatlarını rahat sürdürebilecek bir maaşa ve geleceklerini güvence altına alabilecek bir özlük haklarına ihtiyaçları var. Değerli basın mensupları, Türkiye'de şu anda emekçiler açlık sınırının altında yaşamaya zorlanmakta, emekliler ise gelecek günlerin nasıl geçebileceği konusunda çok ciddi bir şekilde endişe duymaktadır. Türkiye'de bölüşüm politikalarının emek yerine sermayeye aktarılması yıllar içerisinde hem emeğiyle geçinenleri, işçileri hem emeklileri çok zor durumda bırakmış ve geniş tanımlı işsiz sayısının da maalesef on üç milyonun üstüne çıkmasına yol açmıştır. Bir an önce ülkede emeği destekleyen politikalara ihtiyacımız var.
Teşekkürler efendim, sağ olun.
Teşekkürler.